Kurşunlu kaplıcalarını ziyaret ettiğimizde peyzajlı çevre doğasından başka bir şey göremedik. Bu filmdeki anlatılarımız Salihli Belediyesi'nin metninden alınmıştır. Anlatılarda her şeyin güzel olduğu vurgulansa da açık herhangi bir kaplıca göremedik. Kaplıca havuz sahasını görüntülemek istediğimiz görevlilerce engellendi. Sadece yapay şelaleleri kayda alabildik. Herhangi bir doğal şelaleye de rastlayamadık. Park sahasında oldukça kirliliğe de tanık olduk. Kanal set duvarlarında halen iş makinesinin çalışıyor olması, kaplıca park sahasının hiç de şatafatlı anlatıldığı gibi olmadığıdır. Belediye anlatımında ise Bozdağ'ın kuzey eteklerinde fokurdayıp kaynayan suların duman duman tüttüğü bir dere içinde bulunan Kurşunlu kaplıcalarının adeta bir doğa harikası görünümü ile insanları büyülediği söyleniyor. Doğal güzelliklerin kuşattığı bu büyülü vadide ben de kalmak istiyorum diyenlerin bir telefon uzaklığındaki kaplıcalardan önceden yer ayırtması şart olduğu vurgulanıyor. Kurşunlu kaplıcaları şehir yaşamının gürültüsünden uzakta ve doğal güzellikleri yaşamak isteyenler için ideal bir yer. Doğa bütün görkemiyle kucaklıyor. Kurşunlu Vadisi her mevsim ayrı bir güzellik giyiniyor. Bir gün yeşile bürünen vadi, gün içinde mavi, sarı ve kızıl renkleriyle gökkuşağını andırıyor. Şelaleden akan suyun çıkardığı seslerin mistik bir havaya büründüğü Kurşunlu kaplıcaları, şifa veren termal suyu, kuşların cıvıltıları ve büyülü atmosferiyle doğal bir tedavi sunuyor. Bu bölüm gerçekçidir. Çünkü doğal peyzaj muhteşemdir. Çünkü nasıl olsa yer bulurum, ben de kalırım diyerek Kurşunlu kaplıcalarında boş oda bulmak çok kolay değil. Kurşunlu Vadisi'nin büyüsüne kapılanlar kolay kolay bu büyüden kurtulamıyor ve kaplıcaların müdavimleri arasına giriveriyorlar deniliyor. Toplam iki bin yüz yetmiş iki miligram bölü litre mineralizasyonu olan bikarbonatlı florürlü niteliktedir. Şifalı sular sıcaklığı kırk üç ila doksan bir derece arasında değişen kaynaklardan sağlanıyor.
Kaplıca suyunun romatizmaya, cilt ve kadın hastalıklarına, solunum yolu hastalıklarına, sinirsel rahatsızlıkları ve kireçlenmelerin tamamlayıcı tedavisine olumlu etkileri görüldüğü belirtiliyor, deniliyor. Belediye web sitesine göre kaplıcadaki yatak kapasitesi seksen altı apart ve iki yüz yetmiş yatak kapasiteli bir tesis olan Kurşunlu Kaplıcalarında sadece Salihli halkına değil, çevre ilçeler ile tüm Türkiye'den gelen konuklara Ege'nin misafirperverliği, samimi ve güler yüzlü personel tarafından sunuluyor. Salihli merkeze beş kilometre, İzmir-Ankara ana yoluna ise üç kilometre uzaklıkta bulunan Kurşunlu Kaplıcalarında bahçıvandan servis elemanına, resepsiyonistten sağlık memuruna, fizyoterapistten güvenlik görevlisine kadar kırk yedi personel ile konaklayan misafirlere üst düzeyde bir hizmet veriliyor diye anlatılmaktadır. Oysa biz sadece Kurşunlu Kaplıcaları Doğal Parkı'nı gördük, gerçek kaplıca görmedik ve çekim için görmemize fırsat verilmedi.